Sonucunda İstanbul'da toplu taşımaya zam geldi. Peki zam geldi, fiyatlar nasıl oldu? İşte onu sizlere göstereceğiz. Biz tahtaya kalem kalem yazdık. Barış Seven sizlere gösterecek. Şu an İstanbul'da 2 lira 60 kuruş olan tam bilet ücreti 3 lira 50 kuruşa çıkacak. Yine 1 lira 25 kuruş olan öğrenci bileti 1 lira 75 kuruşa çıkacak. 205 lira olan tam mavi kart ücreti de 275 lira olarak pazartesi günden itibaren geçerli olacak. Tabii ki birçok öğrencinin en çok kullandığı toplu taşımada öğrenci mavi kartı. Çünkü onların binme sayısı daha fazla. Aslında öğrenciler için iyi ama onlara da bir zam geldi. 40 lira olan öğrenci mavi kart ücreti de artık pazartesi günden itibaren alınan yeni kararla birlikte 50 liradan satılacak. Tabii ki deniz ulaşımında da bir farklı fiyat tablosu önümüze çıkıyor yine. Oraya da zam geldi. Toplu taşımaya zam geldiğini söylemiştik. Bir toplantı yapıldı ve toplantı sonucunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni zam tarifesini açıkladı ama pazartesi günden itibaren geçerli olacağının altını çizelim. Şu an 2 lira 60 kuruş olan deniz ulaşımdaki bir hatın ücreti 3 lira 50 kuruşa çıkacak. 2 lira 70 kuruş olan diğer hatın ücreti 3 lira 65 kuruşa çıkacak. 3 lira olan üçüncü hatın ücreti de 4 liradan artık yolcular kullanmaya başlayacak, biletlerini alacaklar. Tabii ki baktığımız zaman tabloya en kısa mesafe ücreti şu an İstanbul'da 2 lira 60 kuruştu ama pazartesi günden itibaren 3 lira 50 kuruş olarak önümüze gelecek yeni fiyat.